Merhabalar hanımlar, Tuba İğne Oyaları kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu zeminde krem rengi, içi de böyle bu renklerle renklendirilmiş güzel bir yazmam var. Ee, yine kenarına böyle sıralı, e, çıtı pıtı, hem çok güzel böyle gösterişli hem de yapımı kolay, sizi yormayacak çok güzel bir iğne oyası modeli hazırladım. Ee, yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilirler. Ee, böyle çok zarif duran şık bir model. Ee, renklerim leylak ve altın başak. yüz yirmi dokuz numara mavi rengim var. üç yüz kırk sekiz hardal sarısı var. Altın başak sıfır yirmi beş mürdüm rengim. üç yüz otuz altı numara e, yavru ağzı rengim var. yüz yirmi iki numarada krem rengim var. Yaprağın detaylarını da kullanacağız. dört yüz otuz dört altın başak yeşil rengim var. E, Modele geçmeden önce hanımlar, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen bana destek olmak için e, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yine yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutluluk duyarım. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz şimdi birlikte modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeşille zürafamı hazırladım zeminde. Şimdi hemen üzerinden devam edeceğim ipimi sabitleyerek. Bir tane zürafa yaptım. Ortasına düğüm atarak geçiş yaptım. Buraya çok küçük bir pırpır yapıyorum. Ara modelimizde sinek kanadı yapacağız. İsterseniz farklı bir modelde kullanabilirsiniz. Zürafa ile devam ediyorum. üç adet zürafa yaptım. Şimdi dördüncü zürafamı şöyle bir tık iri yapacağım. İçine model yapacağım için şöyle kafes şeklinde. İçerisine hemen dönüş yapıyorum düğüm atarak.
Buraya bir adet şöyle kısa orta boy, çok uzun olmayacak şekilde bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atarak geçişimi yapacağım hemen. Yuvamın içine tekrar kanat yaparak şöyle kanadın görüntüsünü de şöyle göstereyim. Çok iri değil, küçük de değil, orta boy bir kanat. Buraya şimdi tekrar yine bir adet pırpır yapıyorum. Şu şekilde, uzun değil, kısa pırpır. Tekrar yine kanadımdan, sinek kanadımdan yapacağım. Düğümlerimizi yine sıkı atalım yaparken. Şu şekilde. Yine zürafa ile devam ediyorum. üç dört tane zürafa yaptıktan sonra ara modelimden tekrar yapacağım. Kibar küçük kanatlar bunlar, çok iri değil. Bu tarz modellerin ütüsü de çok kolay oluyor. Ara modelimden dört tane yapacağım. üç yakın olur. dört iyidir. Tabii isterseniz daha fazla yapabilirsiniz ama bu tarz modellerde yakın yapmak daha gösterişli durduruyor modeli. Arasını açınca model biraz kendini göstermiyor açıkçası. Düğüm atamadım.
Yine alt zürafasını ve eğer yapıyorsanız zürafa, üst zürafasını da çift dolayarak yaparsanız böyle daha tok, daha gösterişli duruyor model. dört tane kanat yaptım. Şimdi tekrar modelime dönüyorum. Kısa pırpırla başlıyorum. Tepesine düğüm. Yine bu kanadımda çok iri inmiyorum. Şu şekilde kısa bir kanat. Ortadaki pırpırım da aynı şekilde küçük, çok iri değil. Evet, ben bu kısmı böyle tamamlayayım. dörde dört renk kullanacağım. Sonrasında üzerine yapacağımız model için hemen ipimi takıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle tamamladım alt modelimi. Şimdi hemen ilk olarak şu güzel bir yavru ağzı tonu var. Onunla ilk olarak başlayacağım renk sıralamasına göre. Şu ortada yaptığımız pırpır vardı ya, tekli. Onun üzerinden ipimi sabitleyerek başlıyorum. Şimdi buraya çok küçük kısa kısa pırpırlar yapacağız. Pırpır boylarım çok küçük. Uzun değil. Minik pırpırlar diyebilirim. Boyutunu hemen size göstereyim. Şu boyutta üç adet buraya pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırlarımı tepeye toplayacağım. Evet. Şimdi sonuncu pırpırdan ipimi geçiriyorum. Şöyle yukarı doğru düğüm atarak geçişimi yaptım. İlk baştaki pırpırıma düğüm atarak tekrar geçiyorum. İpimi başa aldım. Şimdi ortadaki pırpıra zürafa yaparak geçiş yapacağım. Şöyle bir tık küçülteyim.
Evet. Şimdi sondaki pırpırıma yine düğüm atarak geçiş yapıyorum. Şimdi tekrar baştaki zürafaya ipimi yine atıyorum. Şöyle iyice sol tarafa çekerek de şu şekilde. İçine şimdi pırpır yapacağım. Pırpır boyum şöyle kısa pırpırlar. Kibar küçük kısa pırpırlar. Şu şekilde üç adet pırpırımı yaptım. Hemen yan taraf zürafaya geçerek şöyle bir düğüm atarak geçiyorum. Düğümü de iyice şöyle pırpırın kenarına atarak buraya da aynı şekilde üç adet pırpır yapıyorum aynı boyda. İpimi şöyle küçük bir pay bırakarak kesiyorum. Başlangıç ipimi de kökünden alacağım. Çok tatlış oldu. Çok şeker oldu gerçekten. Çok da kibar. Şimdi şuraya kanadımın tepesine krem rengi ipimle küçük bir detay yapacağım hemen. Şöyle minicik, çok küçük bir buraya pırpır atacağım. Tohum.
Evet. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Hem çıtı pıtı böyle zarif, kolay. Ee, ben şimdi diğer renkleri de tamamlayayım. Son olarak bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle de tekrar geliyorum. Evet kızlar, diğer renkleri de tamamladım. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim modeli. Böyle çıtı pıtı zarif modellerden ve gösterişli ve de kolay modellerden. Yazmanın kenarında bitmiş hali de çemberde çok şık durur. İçindeki kahve tonundan da ekleyecektim aslında ama ancak zamanım buna yetti. Yapılışı kolay ve güzel bir model. Kızlar, ben bu model için fiyat bilgisi verecek olursam yine bir iki yüz elli iki yüz seksen T L arası yapardım. Bu sıklıkta yapacaksam eğer. Arasını açarsanız belki model e, bu görünümde olmayabilir. Zaten e, çıtır kısa bir model. İnşallah beğenmişsinizdir siz de ve denersiniz. Yine arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Beğendiğiniz modelleri kaydet yaparak daha sonrasında yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize de ben çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlar da şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki daha güzel modellerimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.